Bugüne kadar gelen yedi. Bundan sonra da biz de aynı şeyi yapacağız. Biz yemeği başlattıracağız ki bizden geri kalınca size de sıra gelsin. Siz de yiyebilirsiniz. Aksi halde bu memlekette yeme işi başlamaz. Sonu da gelmez. Alkışla, alkışla. Ekonomiyi düzelteceklermiş. Bu memlekette ekonomi düzelir mi? Yalan söylerler size. Bu memlekette ekonomi düzelmez. Yürüyün oğlum, gidin başka kapıda ekmek arayın kendinize. Biz ekonomiyi düzeltemeyeceğiz. Onun için size açık açık söylüyorum. Eğitim sistemini de düzeltemeyeceğiz. Eğitim sisteminin düzelebilmesi çocuk lazım, çocuk. Bu memlekette insan kalmadı. Bu insanlar çocuk yapamıyorlar. Biz size insan yapacağız. Çocuk da yapacağız biz size. Sizin karılarınız benim karım, benim karım gene benim karım. Kısaca sevgili yurttaşlarım, bu memlekette önce can, sonra canan, ondan sonra da Hatice. Sen Hatice'ye değil, neticeye bak. Önemli olan zaten netice. Evvela biz yiyeceğiz, sonra size yedireceğiz. Evvela biz tutacağız, sonra size tutturacağız. Evvela biz tutacağız, sonra da size yutturacağız. Galiba bu.